Ne oldu adı? Birden ilham mı geldi? Birkaç cümle işte Bora Bey. Yarın yetiştirebilecek misin peki? Elimden geleni yapacağım. Güzel. Efendim Ali. Ah bu Ben kayboldum ya. Ne? Kayboldum. Bir ormana girdim, çıkamıyorum. Bana bak Ali, sarhoş musun sen? Aşk sarhoş. Ali, olduğun yerde kal. Neredeysen geliyorum, tamam mı? Ah Ali. Ah Ali. Ah be kardeşim. Ali. Hop oh, Ali. Oğlum ne yapıyorsun lan sen burada? Ne yapıyorsun? Deli misin sen? Ne yapıyorsun? Zeyhan hoş geldin. Kusura bakma. Ev biraz dağınık. Bir şey hazırlayamadım. Vallahi şey yapamadım ya. Bana bak bana bana. Ne yapıyorsun oğlum burada? Cevap ver bana. Otobüs bekliyor. Otobüs mü bekliyor? Aa, otobüs geldi dört tane. Ee, kapıyı açtı bir <laughs> diye. Selin'e gider mi dedim. Gitmez dediler. Ben de bekliyorum. Selin'e giden otobüs var mı ki? Halim. Kardeşim. Ha? Kaç tane içtin sen? İki. İkiden sonrasını saymadım. saymadım. Şey yapmayayım dedim. O dedim benim. Bana bak bana bana. Iki tane elim böyle oldu. Selin'i aradım. Selin'i aradım. Dedim ki senin nasılsın falan diye aradım. Özledim ya. Özleyince insan arar. Böyle soğuk soğuk kuru kuru böyle bir Ali dedi böyle yavan bir Ali ama. Tamam mı? Bir eskiden güzel Arıyorum ben normalde. Bana bir Ali falan diyor. E, kaç. E. Şimdi ee, yaparak Şimdi açmadı öyle bir soğukluklar var aramızda yani. Beni yani, görmek istemiyor, sesimi duymak istemiyor. Yani belki de ben sevilmeyi hak etmiyorum Kürem. Ben... Ali, nereden ne çıkartıyorsun oğlum sen? Ne var bunda? Ha? Hı? Hı? Ne var bunda? Ne var bunda? Hiçbir şey yok. Tamam mı? Hı. Şimdi kalkıyoruz, eve gidiyoruz. Tamam mı? Tamam. Hadi. Hadi kaç Selin'e götüreceğim seni. Bir saniye hanımefendi. Ben tanımıyorum hanımefendi. Ben Selin'i tanıyorum. Ben sadık bir insan. Ali, yabancı değilim. Ne? Değilim. Yabancı e. değilim. Hadi. hadi. Hadi kardeşim. Tamam. Hadi kardeşim. Hadi kardeşim. Ben hadi. bir dost. <gülüyor> <gülüyor> dost. Bir dost. Bir tane öpeyim mi? Öp. Rahatladın mı? Rahatladım. Ne güzel hadi. Hadi. Gidelim gidelim. Tabii gidelim. Hadi. Bir an önce gidelim. <laughs> İstanbul uyuyor. İstanbul uyuma! Uyuma İstanbul. Uyan. Kuzen İstanbul uyuyor. Ali. Uyuma. Kimse uyumuyor ve bizim kafamız şişti. Sus artık. Tamam mı? Sus artık. Üf, Selin nerede? Öp. Uh. Ben Ali'yi bu halde eve götüremem. Bizim eve götürelim. Ev boş zaten. Bir kahve falan yaparız, içer. Ayılır belki, kendine gelir. İnşallah tabii, ayılırsın. Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Meryem tamam. sen lütfen. biz şey. Tamam, bir şey Aa, demedim. Gitsen, gitsen. Bir şey mi dedim? Tamam demedin. Lan. Tamam, bir tamam. daha gelmeyiz. Ali. Allah Allah. Ya. Sanki bir Yok, şey dedik. Terbiyesiz evet. adama Allah, bak. Tamam. Hayır, bir şey. Ali bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Ne yapacağız? Bak Aha. Hoppa. Aha boşa verdim. <laughs> <laughs> boşa düşüverdim. <laughs> Abi Selin'in yanına gitmem lan. Hayır, Hiçbir yere gitmiyorsun. Otur, otur, yerde. Yazık. Böyle yan yana bakınca çok hoş. Oy... Aynı karede olunca güzel görüntüleriz. Çok yakışıyorsunuz lan siz. Güzel. Ali. Güzel. <laughs> Ali. Uyu. Hadi. Hadi. Yakışıyorsunuz ben siz. Ben bir kahve yapayım. <laughs> Ada. Biz sana zahmet verdik. Kusura bakma. Anlamadım. Kahve yapmam lazım. Peki. Hmm. Kahve de çok güzel olmuş. Kahve de harika olmuş. Ben yaptım. Elimize sağlık. Afiyet olsun. Köpüklü köpüklü. Köpüklü evet. Köpüklü de benim de en sevdiğim şey köpüklü kahve biliyor musun? Ee, uzun dafın kısası. Allah'ın emriyle e, ormanda tanışan iki tane genç, Selim ve ben e, orada. Ormanda Tarzan'la şey de yaşıyor ki. Jane, ne olacak ki yani bakıldığında değil mi? Biz de yaşayabiliriz diye düşündüğüm için. E, ben Selin'i kendime istiyorum efendim. Ali, <laughs> verdim gitti. Hadi iç. Ha, evet. Bu normalde tuzlu olur <laughs> ha. Acı olsun diye biliyor musun? Normalde tuzlu olur. Bu, bu normal. Aha gitti. Ali Komik mi adam? Komik mi bu? <laughs> Çok tatlı. <laughs> Kıyamam. Ali kalk şunu iç hadi. Hadi bak. Hadi bak verdim gitti hadi. İçme faslına geçtik hadi. hadi. Efendim sebebi ziyaretimiz. Bitti orası bitti. Geçtik orayı hadi içiyorsun hadi. Tamam tamam kendime gelmiyor ya. <laughs> yavaş yavaş Yani bu adam daha bir gün olmadan nasıl bu hale geldi ben anlam veremiyorum. <laughs> aşk yıldırmaşkı işte, olur böyle şeyler, aşk diye bir gerçek var Bora Bey, siz bilmezsiniz, siz aşkı inanmadığınız için. Sen o en yakın arkadaşın Selin'e söyle anlatması gerekenleri geciktirmesin. Ali bunları dert edecek biri değil. Ama bir an önce söylese iyi olur. Tamam mı? Aşk kendi seçer.